Robert James Fischer'ın en iyi oyunlarından biri. Bu karşılaşmayı tekrar tekrar hatırlayın, satranca olan sevginiz artsın. Başlayalım. D4, at F6, at F3, D5, E3. Biraz pasif olsa da merkezde oldukça güvenli bir piyon yapısı. Açılışta fili içeride bırakır. Bu fil daha sonra genellikle B2 karesinden oyuna girmeye çalışır. Pekala. E3'ün ardından G6, C4 ve burada Fischer'ın tercihi fil G7 oluyor. Elbette Robert James Fischer denilince akla Şahint savunması gelse de Fischer bir dönem Grunfeld savunmasıyla flört etmiştir. Bu savunmanın temel fikri merkezi açılışta önce rakibe bırakmaktır. Daha sonra o merkeze baskı yapmak ve yapabiliyorsa zayıflatmaktır. Burada Gudmundsson C alır D5 yapmamış. Bizler kısaca bakabiliriz. Eğer C alır D5 yapılsaydı at alır D5'in ardından E4 merkeze ikinci piyonu tempoyla getirirdi. Ancak burada şöyle bir durum var. Önce E3 yapıldı ve daha sonra E4 ile bir tempo geriden bunu yapmış olurdu. Tekrar fil G7'ye geri dönelim. Burada Gudmundsson'un tercihi at C3 ile merkezdeki gerilimi tutmak ve arttırmak oluyor. Fischer kısa rok yanıtını verdiğinde vezir B3 ile artık D5 piyonunu gerçekten almak istiyor. Burada elbette piyonu koruyan en doğal seçenek C6 gibi gözükmekle birlikte Fischer'ın tercihi E6. Evet, ilk bakışta filin çaprazını kapadığından dolayı sanki C6'ya oranla daha yanlış, daha hatalı gibi dursa da Fischer'ın bir düşüncesi var. Gudmundsson fil E2 ile kısa rokunu hazırladığında Fischer at C6 yapıyor ve anlıyoruz ki C6 karesini atı için açık bırakmak istiyordu. Genellikle önerdiğimiz bir durum değildir. Yani C piyonunun önünü kapatması. Açılışta C piyonlarının merkez mücadelesi açısından önemi oldukça büyüktür. Ancak bir planınız varsa her şeyin mantıklı bir açıklaması olabilir. Yeter ki ne yaptığınızı bilin. Burada arkadaşlar oldukça doğal gözüken hemen kısa rok yapılsaydı şimdi at A5 karesine tahtanın köşesine giderdi. Genellikle atlar tahtanın köşesinde pek mutlu olmasalar da elbette bu pozisyon bir istisna.
Veziri istiyor, piyonu istiyor ve minimum fil çifti avantajını alabilirdi. Peki madem öyle, C4 piyonu istek altında kalabilir. O halde hemen C alır D5 yapılamaz mıydı? Tabii ki bu seçeneklerden bir tanesi. Ancak E alır D5'in ardından öncelikle Fischer'ın pozisyonu çok rahatlardı. Piyon yapısı daha kararlı bir hale geldi. D5 karesinde Fischer'ın çok güzel bir piyonu var. E4 üzerindeki kontrolü de fena sayılmaz. Ve E alır D5 ile birlikte daha önemlisi hem E hattı açıldı. Burada Fischer'ın bir baskısı söz konusu, hem de artık bu filin gelişim problemi kalmadı. Burada at C6'ya karşı at A5 temposundan sakınmak adına Gudmundsson vezir C2 yapıyor. Tabii ki bu bir tempo kaybı. Veziri önce B3'e geldi, daha sonra C2'ye döndü. Ancak Gudmundsson'un şöyle bir düşüncesi var. Haksız da sayılmaz. Ben rakibime at C6 yaptırdım. Dolayısıyla C7 piyonunun önünü kapadım. Bu bana güzel bir avantaj sağlayabilir ve bu avantajı elde edebilmek adına bu tempo kaybına razı oluyorum diyor. Peki arkadaşlar, burada tahtaya baktığınızda nasıl bir strateji yol izlerdiniz? Şunu söylemeliyim. Pozisyonda zamanın çok önemli, kritik olmadığı bu tip konumlarda şöyle tahtaya bir bakın ve en kötü problemli taşınızı bulmaya çalışın. Burada en problemli taşımız tabii ki C8 karesindeki bu arkadaşımız, piyon sebebiyle. O halde bu fili güzel bir şekilde oyuna girmenin en kısa ve mantıklı yolu E5 gibi duruyor, değil mi? O zaman bizim buradaki ilk hedefimiz E5 yapmak olmalı. Bu ayrıca merkez mücadelesi, alan kazanmak açısından da oldukça önemli bir, yararlı bir piyon sürüşü olacaktır. Yani bu tip pozisyonel oyunlarda en kötü taşınızı iyileştirmeye çalışın. Ancak şöyle bir durum var. Direkt E5 yaptığınız vakit bu sefer D5 piyonuyla ilgili önemli problemler yaşayabilirsiniz. O halde E5'e hazırlık olarak önce D alır C4 yapmamız lazım, değil mi? D5 piyonu bir tahtadan kalksın. Peki C4'ün, yani D alır C4'ün en uygun zamanı neresi olacaktır? Rakibiniz filiyle oynadıktan sonra Fischer'ın yaptığı gibi C4'ü alın ki rakibiniz filiyle bir kez daha oynasın ve böylelikle bir tempo kaybetsin. DC fil alır C4'ün ardından ne demiştik? E5 yapıyoruz ve böylelikle filimizin çaprazı açılmış oldu.
Tabii ki burada D5 seçeneklerden bir tanesi. Ancak buna hem at B4 tempo ile gelebilir hem de az önceki gibi at A5 seçeneği ortaya çıkabilirdi. Boştaki fili istiyor, D5 piyonla bir baskı söz konusu. Bu sebeple E5'e Gudmundsson direkt D alır E5 yapmış. Tabii ki bu geçici bir piyon fedasıydı. Fischer şimdi at G4 gelerek verdiği piyonu geri alabilir. Burada Gudmundsson kısa rok tercihinde bulunduğunda at C alır E5, at alır E5, at alır E5 ve fil E2 karesine döndüğünde arkadaşlar Fischer'ın artık açılışta hiçbir problemi kalmadı. Çok başarılı bir açılış. Ancak Gudmundsson'un orta ve uzun vadeli önemli bir avantajı var. Dikkat edin, Fischer'ın merkez karelerinde herhangi bir piyonu kalmadı. Ancak Gudmundsson'un E3'te ileride güzel bir merkez piyonu var. Tabii ki bunu yapabilmesinin en önemli sebebi Fischer yapamadı. Gudmundsson C piyonunu merkez mücadelesine katmayı başarmıştı. Burada Fischer C6 yapıyor. Bu çok önemli bir piyon sürüşü. Çünkü rakibinin kale D1 ve takiben at D5 gibi etkili bir taş oyunu bu planı bulmasını engelliyor. Ve burada C6'ya karşı Gudmundsson rakibinin en aktif taşını yani atını merkezden uzaklaştırmak adına F4 sürüyor. Bakın arkadaşlar, şu an 14. hamledeyiz. Fischer at G4 yaptığında, yani ister inanın ister inanmayın, ancak Fischer bir satranç dehasıydı. Satranç tarihinin gördüğü en güçlü büyük ustalardan, dünya şampiyonlarından biriydi. Hatta kimilerine göre en iyisiydi. Ve daha bu at hamlesini yaparken oyunun sonunu görmüştü. Dikkat edin, at G4. Burada H3 yapıyor ve olur da Fischer atını F6 karesine geri dönerse az önce söylediğimiz merkez piyonunun avantajıyla ilgili durum ortaya çıkardı. Gudmundsson E4 sürerdi ve gerçekten çok güzel bir pozisyon olurdu. H3'e karşı Fischer ne yapıyor biliyor musunuz? Fil F5. Ya şimdi ilk bakışta bu çok güzel. Tempoyla fili istiyoruz. Filimizi geliştiriyoruz da E4 gibi bir problem var ve bir anda hem at hem fil istek altında kaldı. Tabii ki Fischer buraları hesaplamıştı. Şimdi Fischer'ın mükemmel bir kombinezonuna tanıklık ediyoruz. Vezir D4, Şah H1, at F2. Elbette bu atı almalı. Kale alır F2, vezir alır F2. Kaliteyi verse de problem değil. Fischer'ın filini aldı. E alır F5. Ve genellikle oyun ortasında kaleye karşı at ve fil üstün kabul edilir.
Ve şimdi Fischer mükemmel hesabına, planına devam ediyor. Fil alır C3. Genellikle bu mükemmel filimizi böyle at ile değişmek istemeyiz ancak iyi bir sebebiniz var taktiksel açıdan. Vezirle alınamaz. Fil boşta. Bu sebeple B alır C3 ve kale A E8. Ver fili. Bu fili tutma imkanı olmadığından dolayı fil ile oynamak zorundasınız. Fil D3. Bir kez daha zorunlu. Ve şimdi kale E1'e girdi. Şah H2'ye geldiğinde vezir G1, şah G3, kale F E8. Yani halen net değil. Evet, kalite karşısında fil çifti çok güzel duruyor. Evet, belki şah G3'e geldi ancak burada halen Fischer nasıl kazanacak durum çok açık değil. Kale F E8'in ardından burada Gudmundsson'un en büyük problemi C1'deki filin kalenin boşta kalması sebebiyle açmazda olması. Bu sebeple burada Gudmundsson F5 piyonuyla ilgilenmiyor, kale B1 yapıyor. Ve artık kalesi boşta kalmayacağından dolayı fil D2 ile birçok sadeleştirmeyi yapabilir. Peki Fischer ne yapmış dersiniz? Sakince G alır F5 yapıyor arkadaşlar. Ve burada Gudmundsson beklenildiği gibi fil D2 oynuyor. Satrançta en temel prensiplerden, ilkelerden bir tanesi, şu an Gudmundsson'un olduğu gibi materyal öndeyseniz ve özellikle şahınız böylesine zayıfsa, rakibiniz sizi mat etmek istiyorsa olabildiğince ilk olarak vezirleri ve birçok taşı değişmeye çalışın ki rahatlayın. Burada da Gudmundsson bunu yapıyor. Ve sanki bunu engelleyecek bir yöntem yokmuş gibi duruyor değil mi Fischer açısından? Fischer materyal geride ve ne yapıyor biliyor musunuz? Kaleyi değişiyor. Vezir alır B1 ve bir de veziri değişiyor. Fil alır B1, kale E2 yapıyor ve burada rakibi terk etmiş arkadaşlar. Evet, bu file yer yok. Fil düştü ve Fischer bu oyun sonunu elbette kalite önde çok rahat bir şekilde kazanacaktı. Şu an 27. hamle. Fischer 14. hamlede bakın at G4 yaptığında bu kale E2'yi görmüştü. İşte Fischer böyle bir deha. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenerek, kanalıma abone olarak ve yorum yaparak beni çok mutlu edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, satrançla kalın.